Herkese merhaba, ben Mesude UYSAL, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda genellikle herkesin yaptığı, aslında yapmaması gereken cilt bakım hatalarından bahsedeceğim. Umarım bu videoyu izlemiş olursunuz ki bu hataların önüne geçmiş olursunuz. Bu hataların önüne geçtiğinizde eminim ki cildiniz daha sağlıklı ve daha pürüzsüz bir cilt olacak. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. Benim için en önemlisinden başlayacağım. Bence sizin için de en önemlisi kesinlikle olmalı. Güneş koruyucu krem kullanmak. Yazın, kışın gölgede ya da direkt güneşin altında mutlaka güneş koruyucularınızı sürün. Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınları cildimizi yıpratan bizim gizli düşmanlarımız aslında. Güneş sadece leke yapma bakımından değil, aynı zamanda cildimize çok büyük hasarlar bırakan ve cildimizin daha çok yaşlanmasına neden olan bir etken maalesef ki. O yüzden güneş kremi en güzel anti-aging ürünlerden bir tanesi. Güzel yaş almak istiyorsanız ya da yaşlanmak istemiyorsanız öyle söyleyeyim, cilt bakımında kesinlikle güneş kremini kullanmanız gerekiyor. Aynı şekilde boynunuza da uygulamanız gerekiyor. Normal cilt bakım rutininde kremlerinizi, serumlarınızı uygularken kesinlikle boynunuza da sürmeniz gerekiyor. Aynı şekilde boynunuzdan da o makyajı çıkarmanız gerekiyor. Boyun bölgesini de temizlemeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Eminim ki bu hatayı herkes yapıyor. Bu hata da makyajla uyumak. Düşünsenize 1-2 saat için tasarlanan bütün makyaj malzemelerini biz yüzümüze sürüyoruz. 1-2 saat değil 24 saat boyunca yüzümüzde kalıyor bunlar. Bu ürünler yüzümüzde kalınca 24 saat yüzümüzde siyah nokta oluşumuna, cildimizi yaşlandırmaya, kırışıklıklara ve nefes alamadığı için çünkü cildimiz sivilceye ve daha birçok probleme neden oluyor. O yüzden lütfen eve geldiğinizde ilk işiniz makyajınızı temizlemek olsun. Ama bu makyajınızı temizlemek, buradan da farklı bir hataya geçeceğim. Makyaj temizleme mendiliyle olmasın. Makyaj temizleme mendili cildimizdeki ürünleri çıkarmak için yeterli değil. Yüzümüzdeki o kadar güneş kremini, fondöteni, yok ne bileyim allığı, maskarayı mendillerle çıkartamayız. Sadece onların bir kısmını çıkartır. Yine gözeneklerimiz bizim kapanmış bir şekilde, cildimiz nefes almıyor şekilde kalır. Bu da daha demin bahsettiğim problemlere neden olur. Hatta mümkünse cilt temizliğinizi çift aşamalı olarak yapın. Bu çift aşamalı temizlik ne diye sorarsanız, İlk önce güneş kreminizi, fondöteninizi yağ fazla bir temizleyiciyle yüzünüzden akıtmanız gerekiyor. Hani yağ yağı çözer diye bir muhabbet var ya, oradan kaynaklı bütün ürünleri o yağ formunda olan ürün akıtıyor. Sonrasında ise su bazlı bir ürünle, su bazlı bir temizleyiciyle yüzümüzü arındırmamız gerekiyor. Buna çift aşamalı temizlik diyoruz. Çift aşamalı temizlik en verimli sonuç alabileceğiniz temizliklerden bir tanesi.
Covid-19 hastalığından sonra hepimiz bu konularda hassaslaştık ama ben yine söylemeden edemeyeceğim. Yüzümüze dokunmak. Çok fazla yüzümüze dokunuyoruz. Elimizdeki bakteriler, mikroplar, virüsler sağlık problemlerinin yanında akne ve doku eşitsizliklerine de neden olabiliyorlar. O yüzden huy haline getirdik ama biraz daha dikkat edelim bu konuda. Yüzümüze dokunmayalım. Diğer bir yapılmaması gereken durum ise cildi çok fazla eksfoliye etmek. Biliyorsunuz cilt bakımında kullanılan iki farklı peeling yöntemi var. Birisi kimyasal peeling, birisi fiziksel peeling. Fiziksel peeling ne demek? Maskelerde ya da yıkama jellerinde tanecikli yapılarla masaj yaparak cildimizi ölü hücrelerden arındırıyoruz. Biraz tanecikleri sert yapıda oluyor. O sert yapılı ürünler cildinizde mikro yırtıklara neden oluyor. O mikro yırtıklar uzun vadede cildinize hepsi sizin olumsuzluk olarak geri dönüyor. O yüzden fiziksel peeling mümkün olduğunca yapmayın. Çok seviyorsanız da çok fazla haşır huşur haşır huşur cildinize zarar vermeyin. O yüzden fiziksel peelinglerden mümkün olduğunca uzak durmanızda fayda olacaktır. Kimyasal peeling ise etkisini daha yavaş görebileceğiniz ama daha net sonuçlar alabileceğiniz bir peeling türüdür. Kimyasal peelinglerde EHA ve BHA gibi asitler bulunur. Bu peeling işleminde cildinizdeki renk eşitsizliği gider. Minik minik cildinizi soyduğu için alttan daha sağlıklı, daha canlı bir cilt gelmesini sağlar. Ama en önemli şey haftada bir veya iki kez kullanmaktır. Haftanın 5 günü kimyasal peeling yapmak cildinize zarar verir. Zaten kimyasal peeling yapıyorsanız cildinize mutlaka güneş koruyucusunu kullanmanız gerekiyor. Üstteki tabakayı soyduğunuz için cildiniz lekelenmeye çok meyilli olacaktır. O yüzden cildinizi de korumanız gerekiyor. Bir de bu asitli ürünlere eğer yeni başladıysanız yavaş yavaş cildinizi alıştırmanız gerekiyor. Daha düşük dozlarda asitler kullanarak başlamanız gerekiyor. Kendim de yapmamam gereken hataları ve zamanında yapmış olduğum hataları derledim, topladım, size anlatmak istedim. Siz yapmayın. Zamanında ben yapmıştım çünkü. Videomun sonuna geldim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.